Yeni bir saat diliminde sıcak bir gelişmeyle bültenimize başlayacağız. Malatya'nın Pütürge ilçesinde dört virgül altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Kısa bir süre önce meydana geldi bu deprem, saatler on üç kırk dördü gösterdiğinde merkez üssü depremin Pütürge ilçesi. Saat on üç kırk dörtte meydana geldi. dört virgül altı büyüklüğünde bir deprem Pütürge merkez üssü, ancak çevre illerden ve Malatya'nın diğer ilçelerinden de şiddetli bir şekilde hissedildiğinin de yine bilgisi var. Gelen görüntüler Malatya'dan e, ki yılbaşından itibaren bu bölgede hem Elazığ hem de Malatya'da pek çok önemli depremler, sarsıntılar meydana gelmişti. İşte o sarsıntılardan biri daha kısa bir süre önce yaşandı. Malatya'da dört virgül altı büyüklüğünde bir deprem oldu. Saatler on üç kırk dördü gösterdiğinde depremin merkez üssü ise Pütürge ilçesi. Depreme ilişkin ilk görüntüleri ekranlara getiriyoruz. Sarsıntının ardından bir evden çekilmiş bir görüntü, avizenin sallanma anı, aynı zamanda yine depremin hemen ardından Pütürge sokaklarından görüntü. Genel olarak sakinliğin olduğunu söyleyebiliriz depremin ardından. dört virgül altılık bir depremden bahsediyoruz. dört virgül altılık bir deprem. Peki e, depremin ardından Malatya'da, Pütürge'de neler yaşanıyor? Şimdi bu sorunun yanıtına bakacağız. Telefon attığımızda haber muhabiri Sercan Erduran var. Sercan, yayınımıza hoş geldin. Geçmiş olsun dileyelim. Son bilgiler nedir? Detayları hemen senden alalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, saat on üç kırk dört sıralarında dört virgül altı şiddetindeki depremde Malatya yine e, en çok hisseden yerlerden birisi oldu. E, merkez üssü Pötürge olan bu deprem e, dört nokta altı ile sarsılan Malatya'da herkesi yine sokağa döktü. E, vatandaşlar deprem korkusuyla kendini dışarıya attı diyebiliriz. Bu e, şehir merkezinde böyle ise dört nokta altıda Pötürge'nin merkezinde de durum çok farklıdır. Birçok yapının kerpiç yapılar ve e, iki katlı ve tek katlı evlerden oluşuyor Pötürge'nin merkezi. E, Pötürge merkezi daha çok hissetti. Çünkü oradaki evlerin tamamı toprak yapı olduğundan dolayı. Malatya Valisiyle biraz önce e, bir açıklama geldi. E, Malatya'da kriz masasının olduğunu ve ekiplerinin Pötürge ve Doğanyol bölgesine de gönderildiği adı altında biraz önce Vali Aydın Baruş da böyle bir açıklama yaptı Malatya medyasına. dört nokta altı şiddetindeki deprem, daha önce de Malatya'da birçok deprem oldu ve Elazığ, en büyük Elazığ Sivrice depremiydi. Orada da en çok hasar gören illerden birisiydi Malatya. Malatya adeta depremle korkuyor diyebiliriz. E, Malatya'da ayrıntılar olursa sizlerle tekrar birlikte olacağız diyelim ve sözü tekrar size merkeze bırakalım.